Rappelz Dark rehber serisinde birinci bölümle karşınızdayız. Bu rehberden ziyade bir tanıtım tarzında olacak. Size serverdaki bize özel, Rappelz Dark'a özel bazı sistemleri ve eşyaları, itemleri tanıtacağım. Şimdi tanıtım aşamasında ilk olarak şuradan Universal kemerimizden başlayalım. Bu benim açıkçası favorim. Çünkü başka hiçbir yerde olmayan bir kemer. Bize özel bir durum. Bu şekilde gördüğünüz gibi bütün ırklara karşı hasar azaltma ve bütün ırklara karşı hasar artışı veriyor. Yushiva Belt evrensel, yani universal. Yapımı için normal kemerlerden toplamanız ve bunlara taş koymanız gerekiyor. Normal kemerler bildiğiniz gibi tek bir ırka karşı %20 hasar arttırıp tek bir ırka karşı %20 hasar azaltması veriyor. Tüm ırklara karşı veriyor bunu. Sürekli kemer değiştirme derdiniz olmuyor. Bir tanesini giyiyorsunuz ve tamamıyla tek bir kemerle oynamış oluyorsunuz. <clears throat> Diğer kemerden başka bir farkı yok. Normal +1 arttırıyor. %10 hasar azaltması var. Şu normal Yushiva ringlerle ve Yushiva kolyeleriyle set bonusu haline geliyor. Set bonusunu aktifleştiriyor altındaki. Bu da Dark Yushiva evrensel kemeri. Bu da bize özel. Başka hiçbir yerde yok. Normal universal kemerle aynı özellikleri veriyor. Sadece kritik gücü daha fazla. Burada %30 kritik güç, burada %50. Alt taraftaki güç, zindelik, çeviklik, beceri oranları daha fazla. Burada 50'ye 90, burada 30'a 70. Kritik oranı ve defansı daha yüksek. 7000'e 40, burada 5000'e 20 şeklinde. Bu kemerin set bonusunu aktifleştirmeniz için özel yüzükleri ve küpeleri var. Bunlar da şunlar. Bunları biraz sonra bonussuz halden çıkartacağız, aktifleştireceğiz. Neler gelebildiğine dair de size bir ön gösterim olmuş olacak. Şu şekilde küpeleri var. Ve bu şekilde bir tane kolyesi var bunun. Bunları az sonra göstereceğim sizlere de. Bunlar normal Yushiva kemerlerimiz. Normal Devildom 3'ten ve buradan sihirlendirme birleşme ekranından craftlayabiliyorsunuz bunları. Bunların dışında bize özel olan 185 silah seti. Bu şekilde bonuslarına bakabilirsiniz. Ne verdiklerine. Bu 185 silahları adadaki canavarlardan şu 170'lik eski itemlerin yerine bu 185'lik itemlerden düşüyor. Ve bazı bosslardan şu şekilde çanta düşüyor. 185 silah ve kalkan kutusu. 185 çift elli silah kutusu. Bunu açtığınız zaman tendonu diyor. Bu tendon dediği uzun yay. Bu şekilde bonussuz bir şekilde yay veriyor size. Bunların da biraz sonra özelliklerini göstereceğim.
Bu diğerinden de tekelli itemler çıkıyor. İki tane kalkan attı mesela. Bu şekilde kalkan, tekelli silah da düşsün. Bakalım, evet. Bu da tekelli asa. Bunun gibi tekelli silahlar düşüyor. 185'lik itemlerin yanı sıra burada 210 levellik itemler de var. Bu şekilde kılıçlar. Biraz sonra bunların da bonusunu açacağız ve hançerler. Birazdan bunların bonusunu açalım. Şuradan Dark Market'imizden genel malzemeler Philosopher Scroll alalım. Bunun açılması için Philosopher Scroll yeterli. Normal 170 item açarmış gibi Philosopher Scroll ile açıyorsunuz bunları. Bu şekilde. Kritik güçleri tekelli itemler için 30'a kadar çıkabiliyor. Çiftelli itemler için yine normal 40 sınırlı. Ancak tekelli silahlar için kritik güç 30'a kadar gelebiliyor. Diğer bonusları 170'liklerle aynı. Bir farkı yok. Yani sadece 4-3 gelebilir. Bunu açabiliyor muyuz bu haliyle? Evet, bu direkt artı 25 olduğu için açılmıyor. Normalde bu itemleri de açıyorsunuz. Alt tarafına, atağın altına 4-3 atak gelebilir. 20'ye kadar kritik güç gelebilir. 120'ye kadar isabet, 50'ye kadar sıyrılma falan gelebilir. Bunu açamadık. Açamamamızın sebebi de bunlar süreli item olmaları. Bunları size oyunun başında veriyor. Levelle birlikte geliyor bu itemler. Aynı bu şekilde artı 25 olarak geliyor. Bir hafta boyunca sizde kalıyor. Bir hafta sonra da kayboluyor. Bunları o yüzden açamıyorsunuz arkadaşlar. Bunların açılan versiyonunu da göstereceğim. Bunlar da aynı şekilde bound şeklindedir ve açılmazlar. Alt efsunları yoktur. Bunları da oyun verir. Bu 170'likleri de oyun verir. Oyuna başladığınızda bu şekilde artı 25 setlerinizi alıyorsunuz. Bunların yanı sıra bu oyunun verdiği bir ürün. 3 günlük olarak size oyunun başında geliyor. Bunları hep göstereceğiz rehber videosunda. Bu aynı şekilde 3 günlük olarak geliyor. Pürseniz 3 günlük gelir. Bütün bu itemlerin yanı sıra çok güzel bir diğer sistemimiz de ırkların simgesidir arkadaşlar. Irkların simgesi size bu şekilde oyundaki buff'ları verir. Birinci aşamada çok düşük başlar bu buff'lar. Bu kadar düşük olmalarına bakmayın. Sonrasında bunu elimizdeki buff taşlarıyla yükseltiyoruz. Nerede buff taşlarımız? Burada buff taşlarımız. Artı bir buff taşı ile birinci seviyeye getiriyoruz. Bu şekilde artı bir oluyor. Ve verdiği özellikler artıyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar 90'a 450, %2'ye çıktı. Bu şekilde artıyor. Daha sonra ikinci seviyeyle 2'ye çıkartıyorsunuz. Şu şekilde 2 ile sihirlendirdiğiniz zaman 2'ye çıkıyor. Buradan. 2'deyken tekrar özellikleri artıyor. Her seviyede bu şekilde özellikleri artar arkadaşlar.
Peki bu buff taşlarını 1, 2, 3 olarak nasıl yapacağız? Artı 1, 2 adet taşı bu şekilde birleştirirseniz size 1 adet artı 2 buff taşı verir. Artı 2 buff taşının 2 adetini bu şekilde birleştirirseniz 1 adet artı 3 verir. Bu şekilde artı 2, artı 3, artı 4 diye gider böyle. Artı 10'a kadar. Artı 10'dan sonra Ultimate versiyonuna geçer. Ultimate artı 11, 12, 13, 14 ve 15. Bu oyunun en değerli itemidir arkadaşlar. <clears throat> Artı 15 buff taşına kadar yükseltmek çok ciddi bir emek ister. Bu taşlar bosslardan düşüyor. Bossları sürekli takip etmeniz ve kesmeniz gerekiyor. Kestiğiniz bosslardan artı 1, artı 2, artı 3, artı 10'a kadar, bazı bosslardan artı 10'a kadar buff taşı alabilirsiniz. Bu aldıklarınızı birleştirip sürekli bossları takip etmeniz gerekiyor buff taşını ilerletmek için. Bunları ilerleyen dakikalarda zaten daha detaylı da anlatacağım zaten. Şimdi tekrardan item kısmına dönelim. Bu şekilde Nuzilit setimiz var. 175 levellik, hepinizin bildiği normal bir set. Bunları açamıyoruz çünkü doğrudan Nuzilit yaratıldığı için açılmıyor bunlar arkadaşlar. Bu şekilde alt bonuslarını görün. Sıyrılma, S sıyrılma veriyor. Burada da hız <clears throat> artı 40 stat veriyor. Burada aynı şekilde Final Damage Reduction dediği hasar azaltma, atak S atak veriyor. Aynı şekilde atak hızı, sihir hızı ve hasar azaltmayla atak S atak veriyor. Bu da hasar azaltma. Burada artık güç, zindelik ve çeviklik efsunları %10'a geçiyor. Daha sonra Reviak seti. Burada sıyrılma ve %2 hasar azaltma ile %2 atak S atak. Aynı şekilde %2 hasar azaltma ve atak S atak şeklinde. Bu şekilde bonuslarını görebiliyorsunuz. Bu itemlerin dışında 195'lik itemlerin bunları çevirebileceğiniz bir de 210 levellik setimiz var. Zeus Dark seti. Bu savaşçı için olan, aynısının büyücü, çağrıcı ve avcı itemleri de mevcut tabii ki de. Burada verdiği sıyrılma, sihirli sıyrılma, final damage görüyorsunuz. Giderek artıyor ve 210 level istiyor. Burada %25 veriyor gördüğünüz gibi. Hasar azaltmayı %5, atağı ve atağı %5 veriyor. Burada aynı şekilde atak hızı, sihir hızı artıyor. 210 levellik. Bunları 195 levelde öncelikle 160'lık itemlerinizi Nuzilite'ye çevireceksiniz. Bu şekilde başlayacak. Daha sonra Fluminis, daha sonra da Inferno şeklinde. En sonunda Reviak'a geçeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra Reviak itemlerinizi bunlara çevireceksiniz. Bunlara çevirdiğiniz zaman da 210 level olmanız gerekiyor. 210 levelde giyebiliyorsunuz bunları. Aynı şekilde bu itemler de direkt bosslardan düşecek diye biliyorum. Şu anda tam kesin değil. Ama büyük bir ihtimalle bosslardan düşecek bu itemlerde. Bunları da gösterdiğim şekilde açıp buradan kendinize güzel itemler yakalayacaksınız. Şunları da açalım.
Evet, gördüğünüz gibi 3-2 atak S atak geldi. Bu aynı şekilde 4-3 gelebilir. Altına isabet, sıyrılma gibi efsunlar gelebilir. Kritik gücü 30'a kadar gelebilir. Burada 19 gelmiş. 12.5 ile 30 arası gelebilir.